Herkese Mardin'den merhaba.
Merhabalar. 2 günlük Mardin seyahati planladık. Dün gezimize Midyat'tan başladık. Midyat'ta bir Elbeğendi köyü var, Süryani köyü. Orada Kafro Pizza isimli bir mekan vardı. Oraya gitmek istedik. Güzel bir pizza yedik. Daha sonra Midyat çarşısını dolaştık. Orada yine belediyenin konuk evi vardı. Güzel bir konak örneği vardı. Orayı gezdik, fotoğraflar çektik.
Midyat'ta yaptıklarımızı izledikten sonra bugün kaldığımız yerden devam edelim. İyi seyirler. Mardin'e pizza yemeye geldik. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Burada meşhur pizza var. Mardin'i gezerken pizzayı orada yiyeceğiz. Öğle yemeğimizi oraya denk getirdik.
Evet. Pizza sırasında bekliyoruz. Ne oldu? Ne söylemek?
Değebilir. Bakalım, güzel görünüyor. Kafros Pizza'ya geldik. Burası sosyal medyayla popüler olmuş bir tesis. Midyat'ın Elbeğendi köyünde bulunuyor. Popüler olduğu için de bayağı bir kalabalık bir yer. Biz de siparişimizi verdik, bekliyoruz. Bayağı 17 tane çeşidi vardı, pizza çeşidi. İşlerinden 2 tane seçtik. Herkes kendi damak zevkine göre seçebiliyor tabii ki. Bakalım umduğumuz lezzeti bulacak mıyız? Heyecanlıyız, acıktık. Saatte 3 yaptık. Daha öğle yemeği yemedik. Bakalım.
Ha, çıkıyor, evet. Görünüyor.
Evet. Biz Urfa'dan geldik. Acısız olmaz.
Tamam. Nasıl? Şimdi şu sosları da deniyoruz. Acılı ve pesto sos gibi sarımsak sosu var. Ben pesto sos çok seviyorum.
Çok beğendim ya. Güzel gerçekten. Nasıl gidiyor?
Yolunda her şey. Başarılı. Yani Midyat'a geldiğinde uğranması gerekir bence.
Fiyattayız. Konuk evinde.
Güzel bir manzara eşliğinde fotoğraf, videomuzu çekiyoruz, size de göstermeye çalışıyoruz. Aya.
Benim sevdiğim şarkı.
Pelin'in şarkı.
Benim sevdiğim şarkı ama farklı dillerde de söyleniyor. O kadar serin ki. Şuraya gel de bak. Benim fotoğrafımı çek hadi hemen.
Ya hoş gelmişsiniz. Hele şöyle oturun hele.
Tam mağara. Tam mağara ama buz gibi ya.
İşte bu nemliyi ben sevmiyorum.
Yok, bunu ben de sevmiyorum.
Nemli. Ah, evet.
Az önceki daha iyi. Evet. Olmadı, olmadı.
Hı hı. Biz önce Midyat'ı gezerek Mardin'de konaklamayı tercih ettik. Ama sizler gezi planınıza göre de Midyat'ta da konaklayabilirsiniz. Birçok alternatifi var otellerde. Ama önceden rezervasyon yaptırmanızı tavsiye ederiz. Son dakika bulması çok zor. Bir de Temmuz ayında Mardin gezisi çok sıcak nedeniyle çok keyifli olamayabiliyor. Bence en iyisi bahar aylarında gezmek. Bu da aklınızda olsun. Biz Mardin'de Artuklu Üniversitesi Uygulama Oteli'nde konakladık. Zaten buraya fotoğraf çektirmek için bile gün içinde birçok ziyaretçi giriyor. Biz de güzel görüntüler aldık. Şimdi isterseniz onları izleyebiliriz. Ve karşımızda Mezopotamya manzarası.
Zinciriye Medresesi'ne geldik. Şimdi medresenin en üst katındaki avludayız. Buradan güzel bir manzara bize eşlik ediyor. İki tane kubbe yapısı var. Çok güzel şu zincirli korkuluklar. Aşağıda da asıl o akan su ve havuzu var. Gerçekten büyüleyiciydi.
Yansıma fotoğrafları çekilen yer.
Aynen. Hani hep o Kasımiye'de olan fotoğraflar var ya, burada da çekebilirsiniz. Erken saatlerde de gelmenizde fayda var. Hemen üst bölümünde zaten kale. Kale ile sınır halinde.
Artuklulardan kalmış Ulu Cami'deyiz şu anda. Şu minarenin güzelliğine bir bakar mısın? Aynı mı?
O hurmalı sadece. Bir de şu. Şu ikisi sadece.
Şunlar da aynı şey zaten değil mi?
Evet. Şunlar aynı. Şunda hurma yok. Bu tuzludur.
Bu tuzludan alalım o zaman iki tane. Yeterli. Evet.
Tamam yiyelim. Bunun içinde hurma varmış. Süryani çöreği. Çok iyi. Üf.
<laughs> Ne oldu?
Çok taze, sıcak.
Şuradan aldık. Buraya da oturup yedik.
Sakıp Sabancı Mardin Kent Müzesi'ne geldik. İçeriği görelim.
İçmeseydi. Niye içtin?
1500 yıllık ve 8 tane köşesi var. 8 köşe Nuh tufanında kurtulmuş olan 8 kişiyi tasvir ediyor. Günümüzde bunu kullanmıyoruz. Karşı taraftaki hala kullanılıyor. Arka tarafta ise burada matbaa var. Evet, bu Fransız bir gezgin tarafından çekilmiş orijinal bir fotoğraf. Patrikler bu şekilde taşınıyormuş. Önde bir at ve arkada bir at olmak üzere. Fotoğraf çekmek isteyenler çekebilir, arka tarafa da bakabilirsiniz. Mor Hananyo Kilisesi milattan sonra 5. yüzyılda inşa edildi. Günlük ibadetler burada yapılıyor. Süryani Ortodokslarda günde 7 defa ibadet olur. 3 tanesi kilisede toplu bir şekilde, diğer 4'ü ise bireysel yapılıyor. Burası ayin bölümü, ana apsis dediğimiz bölüm. Buraya sadece din adamları ve diyakonlar geçebiliyor. İki tane kürsü var, bunlar da patrik kürsüsü. Soldaki 400 yıllık, sağdaki ise 500 yıllık. İkisi de ceviz ağacından yapılmış. Manastır eskiden 640 yıl boyunca patrikhane merkeziydi. 1932'de patriklik buradan Suriye, Şam'a taşındı. Karşıya baktığınızda ise fresk göreceksiniz. Mor Hananyo freski 1200 yıllık. Üstündeki kök boya Hindistan'dan getirilmiş. Mor Süryanice bir kelime, aziz ve sayın anlamına gelmektedir. Kiliseyi saran kemer şeklindeki taşlar ise 1500 yıllık ve günümüze kadar restore edilmeden korunmuştur. Sağ ve sol tarafta iki tane kürsü daha var. Bunlar da koro üyelerine mensup.
Kürsülerdir. İbadet sırasında karşılıklı ilahiler okunup ibadete katılım sağlanıyor. Azizler Evi yani mezar odası. İlk inşa edildiği dönemlerde burası şifahane olarak kullanılmış. 5. yüzyıldan 8. yüzyıla kadar. Tıp sembolü olarak burada yılan figürleri var. Şöyle sol üst köşede görebilirsiniz. İki tane yılan ortadaki fanusa zehirlerini boşaltıyor. Köşelerde de kobra başları görebilirsiniz. 8. yüzyıldan sonra şifahane kapatılıp mezarlığa çevrilmiş. Buradaki 3 mezar patriklere ait. O yüzden arada basamak var şuradaki. Bu da mertebe isim geliyor. Patrik en üst düzey ruhani din adamıdır ve Süryani Ortodokslarda bir tane olur. Diğer 4 mezar ise metropolitlere ait. Metropolit bölgesel sorumlu, Patrik'ten sonra gelen yetkili din adamıdır. Ve burada hala aktif bir şekilde defin işlemi yapılıyor. En son defin sağ taraftaki. 1969'da Metropolit Hanna Dolabani vefat ettiği zaman buraya defnedilmiş. Mezarın içinde sandalye var, taştan yapılmış. Din adamı kıyafetiyle beraber oturtuluyor. Yüzü doğuya bakacak şekilde. İnancımıza göre İsa Mesih kıyamet günü doğudan gelecektir. Hazır bir vaziyette ve saygıyla karşılamak için o şekilde defnediliyorlar. Duvarlara dikkat ederseniz siyahlık var. Ankara Savaşı sonrası 1402'de Timur Lenk tarafından manastır yakıldı. Tavanında altın varmış. Altın almak için büyük bir yangın çıkartıyor ve eriterek götürüyor. Kapılar ise Timur'dan sonra tekrar yapılmış 500 yıllık. Buradan son bölüme Güneş Tapınağı'na geçiyoruz. Buyurun devam edelim. İki bölümü 4000 yıllık tarihi var. Milattan önce 2000 yılında inşa edilmiş. Aramiler Hristiyanlıktan önce burada güneşe tapıyorlarmış. Şamaş dediğimiz inanç. Şamaş zaten Süryanice kökenli bir kelime ve güneş anlamına geliyor. Buradaki kemer komple açıkmış. Güneş ilk doğduğunda burada ibadet yapılıyormuş. Soldaki kemerde sunak bölümü. Güneş için adak adayıp hayvan kesimi yapılıyormuş burada. Buranın asıl ilgi çekici özelliği ise mimarisi. Tavana bakabilirsiniz. Taşların her biri 2 ton ağırlıkta ve yukarı doğru 1,5-2 metre uzunlukta. Aralarına dikkat ederseniz harç yok.
Demir, çimento, kireç, alçı, yapışkan hiçbir madde konulmamış. Burası inşa edilirken etrafındaki duvarları ördükten sonra burası komple toprak doldurulmuş. İskele görevi görsün diye. Sağdaki altı taş sağa paralel şekilde, soldaki altı taş sola. Yani taşlar aşağıdan göründüğü gibi düz değil, V şeklinde. Ortadaki sıra ise kilit görevi görüyor. Şu şekilde diğer taşları sıkıştırıyor. Taşları dizdikten sonra toprağı dışarı çıkarmışlar ve burası 4000 yıldır herhangi bir tahribata uğramadan günümüze kadar gelmiş. Süryaniler 1. yüzyılda Hristiyanlığı benimsiyorlar. 491'de ise manastırı Güneş Tapınağı'nın üstüne inşa etmişler. Şuradan size taşları göstereceğim. Çok net görünüyor.
Mardin'de son durağımız Dara Antik Kenti'ndeyiz. Sıcağın da etkisiyle biraz yorucu oluyor gezmek.
Dara Antik Kenti gezimiz bitti. Gayet güzel içeride tarihi kalıntılar var. Hatta kemikler vesaire bunları da gördük. Kapadokya'da falan da çok var böyle mağaralar. Ülkemizin birçok yerinde var ama burası da kendine has. O yüzden gelip görülmesi gerekiyor. Ne kadar anlatsak da gelseniz görseniz çok daha iyi olur.
Mardin gezimizi burada tamamlamış bulunuyoruz.
1,5 günlük programımızda gezebildiğimiz birçok yeri sizlerle paylaşmış olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Sorularınızı, yorumlarınızı bize iletebilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.